Beni hiçbir zaman gerçekten sevmediniz. Hiçbir zaman görmek bile istemediniz. Sadece baktınız ama görmediniz. Bazı insanlar hikayelerini fısıltıyla anlatır, bazıları ise çığlık çığlığa. Aileen Wuornos'un sesi yıllarca duyulmayan bir çığlıktı ve sonunda o çığlık susturulamaz bir öfkeye dönüştü. Bugün bir suç dosyasından çok daha fazlasını dinleyeceksiniz. Bir kadının, bir çocuğun, bir hayaletin karanlıkta kaybolan hikayesini. İyi seyirler. Yıl 1956. Michigan'ın ortasında soğuk bir kış sabahı. Aileen Carol Wuornos dünyaya geldiğinde daha ilk nefesini alırken bile terk edilmişti. Babası hapse girmiş, annesi çocuklarına bakamayacağını söyleyip evden kaçmıştı. Daha bebekken ailesizdi, daha çocukken sevgisizdi ve daha gençken evsizdi. Aileen'in hayatı daha ilk adımda tökezlemişti ve o andan sonra düştüğü her yerde tek başınaydı. Aileen ve kardeşi Kate büyükanne ve büyük babanın yanına gönderildi. Ama bu yeni ev bir kurtuluş değil, yeni bir cehennemdi. Alkol, hakaretler, dayak ve iddiaya göre istismar. Aileen 11 yaşındayken bedenini satmaya başlamıştı. İstediği tek şey biraz yiyecek, biraz sıcaklık, biraz değer görmekti. 14 yaşına geldiğinde hamile kaldı. Tecavüze uğradığını söylemişti ama kimse dinlemedi. Çocuğu doğar doğmaz elinden alındı, sonra da evden atıldı. O gün o çocuk sadece evsiz kalmadı, İnsanlıktan da düşürüldü. Gençliği otoyolların kenarlarında geçti. Yalnız, yorgun ve öfkeli bir hayalet gibi. Hayatta kalmak için otostop çekti, hayat kadınlığı yaptı, küçük suçlarla tutundu sisteme. Ama sistem her defasında onu daha da itti dışarıya. İçindeki kırgınlık zamanla hüzne, hüzün öfkeye, öfke ise şiddete dönüşmeye başladı.
1986'da Tyria Moore'la tanıştı. Aileen için Tyria dünyadaki tek güvenli limandı. Tyria'yı mutlu etmek için her şeyi yaptı. Para bulmak için sokaklara döndü, her riski göze aldı. Ama Tyria'nın sevgisi sessizdi, mesafeliydi. Aileen duygularını Tyria'ya anlatamadığında onları bastırmaya başladı ve bir gün bastırılan her şey patladı. İlk cinayet 1989'da işlendi. Aileen, Richard Mallory isimli adamın onu saldırıya uğrattığını iddia etti. Onu kendini savunmak için vurduğunu söyledi. Ama zamanla kurbanlar arttı. Toplamda 7 erkek benzer yöntemlerle öldürüldü. Issız yerler, terk edilmiş arabalar ve kurşun izleri. Aileen ise hep aynı şeyi söyledi. Beni öldürmeye çalıştılar, ben sadece hayatta kalmak için uğraştım. Ama asıl soru şuydu. Gerçekten bu adamların hepsi saldırgan mıydı, yoksa Aileen artık herkesi birer düşman olarak mı görüyordu? Polis Aileen'e ulaşamıyordu. Ama ulaşabilecekleri bir kişi daha vardı. Tyria Moore. Polis Tyria'yı ikna etti ve Aileen'e telefon ettirdiler, tuzak kurdular. Aileen, Tyria'yı korumak için her şeyi itiraf etti. O an dünyanın en yalnız sesi telefonda sadece aşık olduğu kadını koruyordu. Ve o kadının sessizliği Aileen'i ölüme götüren kapıyı aralamış oldu. Mahkeme başladı ama bu bir dava değildi, bir gösteriydi. Gazeteler, televizyonlar, belgeselciler. Aileen bir suçludan çok bir karaktere dönüştürüldü. O, Amerika'nın kadın seri katiliydi. Başka hiçbir şey olmasına izin verilmedi. Yargı süreci hızla ilerledi. Savunmaları dikkate alınmadı, ruhsal bozuklukları göz ardı edildi. Toplum, yargı ve medya onu bir canavar olarak görmeyi tercih etti. 2002 yılında Florida'da zehirli iğne ile idam edildi. Son sözleri ise şöyleydi. Geri döneceğim bir asteroid olarak ve bu dünyayı yerle bir edeceğim.
Aileen Wuornos bir katildi. Ama bu sadece bir suçun hikayesi değil. Bu aynı zamanda ihmalin, travmanın ve sistemin çöküşünün hikayesi. Onu kimse sevmedi, kimse dinlemedi, kimse ona sen insansın demedi. Peki sence Aileen bir cani miydi yoksa başından beri kurban olan bir çocuk muydu? Bu kararı vermek sana kalmış. Bu içerik suçları yüceltmek için değil, anlamak, sorgulamak ve ders çıkarmak için hazırlandı. Eğer bu tarz hikayeleri seviyorsan abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutma. Görüşmek üzere.